Merhaba sevgili öğrenciler. Bu hafta üslü sayı kavramı ve işlem önceliği konularının özetiyle beraberiz. Evet, üslü sayı neydi? N tane a'nın çarpımı olan a üzeri n sayısına üslü ifade eden denir gibi bir tanımımız vardı. Şimdi a üzeri n dediğimiz zaman a çarpı a çarpı a nokta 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 a. Kaç tane? N tane diyorduk. Evet, hatırlarsanız n'e üs ya da kuvvet ismini veriyorduk. A'ya da taban ismini veriyorduk. Buradan eğer bize şu şekilde bir örnek verilirse 4 aşağıya yani tabana yazılmış, 2 de üste yani yukarı yazılmış. Böyle bir örnek verilirse bunu nasıl okuyorduk? 1, 4 üssü 2 ya da 4 üzeri de diyebilirsiniz. 2 ya da 4'ün ikinci kuvveti ya da 4'ün karesi. Ama 4'ün karesi sadece ikinci kuvveti özel bir durumdur. Başkalarında kullanamazsınız. 4 ve 3'ü kullanırsanız, yani tabana 4'ü yukarıya 3'ü yazarsanız 4 üssü 3, dediğim gibi bunu üzeri de diyebilirsiniz. Üzeri 4 üzeri 3 de diyebilirsiniz. 4'ün üçüncü kuvveti, 4'ün küpü. Küp kavramı da üçüncü kuvvete özeldi. Evet. Ama 4'ü kullanırsanız 4 üssü 4 ya da 4 üzeri 4 ya da 4'ün dördüncü kuvveti diyebilirsin. Dördüncü kuvvet ve sonrasına özel bir isim verilmemiş. İkinci kuvvette karesi, üçüncü kuvvette küpü olduğu gibi. Şimdi üslü sayıların 3 tane özelliğinden bahsedeceğiz. 1. 0 hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti kendisidir. Yani buraya bakacak olursanız 5 üzeri 0 da 1'dir. 6 üzeri 0 da 1'dir. Hatta 17 üzeri 0 da 1'dir. Hatta 98 üzeri 0 da yine 1'dir. Sonra bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. İkinci özelliğimiz de bu. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Sıfırın birinci kuvveti 0'dır. 5'in birinci kuvveti 5'tir. 16'nın birinci kuvveti 16'dır. 37'nin birinci kuvveti 37'dir. 98'in birinci kuvveti 98'dir.
Üçüncü özelliğimizde ise 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Yani 1 üzeri 4 de 1'dir. 1 üzeri 5 de 1'dir. 1 üzeri 61 de 1'dir. 1 üzeri 0 da zaten 1'dir. Sıfırıncı kuvvet zaten 1 olmuyor muydu? Evet. Buradan şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. 4 tane madde öğrendik. Birincisi tanımdı. Tanım neydi? Bir sayı ve üssü. Yani 7'nin 4. kuvveti diyelim. Burada 4 tane 7'yi çarpıyoruz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu şaşıranlar için şöyle bir şey anlattık hatırlıyorsanız derste. 8 üzeri 5 var. O zaman şuraya tane dedim. Şuraya da çarp yaz dedim. Ne olmuş yani? 5 tane 8'i çarp denmiş. O zaman 5 tane 8, 8 çarpı 8 çarpı 8 çarpı 8 çarpı 8 yapmak gerekiyor gibi. Evet çocuklar, şimdi üslü sayılarda tanımı verdik. Tekrar ediyorum. Birinci özellik 0 hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. İkinci özellik bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Üçüncü özelliğimiz de 1'in bütün kuvvetleri 1'dir.